Sen El-Mucib'sin. Kullarının duasını işiten ve onlara karşılık verensin. Darda kalanlara yardım eden, kederleri gideren, sıkıntıları yok edensin. Sana yapılan çağrılara daima cevap verensin. Sen kullarına şah damarından daha yakın olansın. Tövbeleri kabul eden, dua edenin duasına karşılık verensin. İnsana sayısız ihsan ve ikramda bulunansın. Mucîb isminle müminleri salih amellere çağıransın. Duayı ve tövbeyi öğütleyen, hayırlı kapıları açansın. Şüphesiz sen bütün eksikliklerden uzaksın. Rahman ve Rahim olan Allah'ım, sana isyan etmekten bizi koru. Bize rızanı kazanmayı nasip et. Bize merhamet et. Dualarımızı kabul eyle. Amin.